Arkadaşlar merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Yağmurdan sonra her yer sele döndü. Suyun içindeki eşeği belki gördünüz, köprünün altında diğer tarafa geçti. Acımasız ve güçlü su tuttuğu eşeği bırakmadı, kendi arasında aşağıya sürüklüyor. Ve köprüye çıkmış insanlar şu an çok tehlikede duruyorlar. Çamurlu su her zaman çok güçlüdür. Ekranda bir kurt ve bir domuz karşı karşıya birbirleriyle oynuyorlar. Bence yanılıyorum, bu canavar yaban domuzu harcamak istiyor. Hiç oynuyormuş gibi görünmüyor. Her taraf yeşil. Çok güzel bir ortam. Domuz yavaş yavaş uzaklaşmaya çalışıyor fakat arkada kurt bırakmıyor. Ormanlık alan, ağaçların içinde dere suyu var. Dallar üzerinde birçok hayvanlar geçti. Hepsi birbirine benzer değil. Hepsi birbirinden farklı. İlk başta kurt, sonra vaşak ve şimdi bir kuş türü. Leylek mi bu? Değişik hayvan türleri yavaş yavaş görüyoruz. Aynı yerde başka hayvanlar geliyorlar, geçiyorlar.
Bir tavuk ve üç tane civciv. Civcivlerden bir tanesi yavru köpek alıp götürüyor. Enik yavruyu götürdü. Civcivi götürdü fakat yavrunun annesi eniye tepki vermedi. Kurnaz tilki yakaladığı ördeği infaz etmek istiyor. Tuttuğunu bırakmadı. Ördek tilkinin ağzından kaçmaya çalışıyor fakat olmuyor. Gerçekten acımasız bir tilki. Çok kurnaz. Yavaş yavaş ördeğin pili azalıyor. Maalesef ördek yok oldu. Kurtulma şansım sıfır. Nehirin kenarında balık avlayan bir avcı oltayla tuttuğu balığı kendine çekiyordu. Ekrandaki köpek balığı adamdan önce aldı. Belki bu köpek tuttuğu balığı oltayı kullanan kişiye götürüyor. Peki bu canavar ne yapmaya çalışıyor? İzlemeye devam edelim. Oynamak isteyen canavar karın üzerinde farelerin yuvasını tespit ediyordu. Sonra buldu bir yuva. Hemen içeride. Fare yakaladı ve dışarıya çıkardı. Şimdi karın üzerinde tuttuğu fareyle oynuyor. Ağzına alıp bırakıyor.
Fare yuvanın içine girdi. Kurt oldu mu? Hayır. Yine dışarıya çıkardı ve tekrar yuvanın içine düştü. Hop, havaya fırlattı. Çok yaramaz bir kurt. Bu bir şahin. Bıldırcın avladı ancak başarısız oldu. Yakalayamadı. Tuttun mu? Göremedik. Arkadaşlar, daha enteresan bir görüntü. Bir adam keklik avına gitmiş. Kekliğini kurmuş ve önüne tuzak atmış. Ve kekliği ötmeye devam ederken adam doğada keklik bekliyordu fakat bir tane tilki çıkıyor kekliğin yanına. Gördünüz, az daha tilki zavallı kekliği harcıyordu. Keklik bir daha kafasını dışarıya çıkamadı. Kuş galiba yok oldu. Ya çok korkmuştur, kafesin içine inmiştir, kafesin içine yatmıştır ya da yok oldu.